Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir haberim var. Geçenlerde texture pack videosu çekmiştim. Ama artık bu sefer kendi texture pack'imi tanıtmak istiyorum. Bunu bugün yaptım. Evet, burada gördüğünüz gibi dün de söylemiştim size her şey olduğu gibi e, benim texture pack'im diye. Burada zaten başta görüyorsunuz, bu benim karikatürüm eklerim. Her şey olduğu gibi modlar. Yani normal texture pack de mod gibi görünsün diye modlar yazdım. Minecraft Beta bir nokta beş sürümü için uyumludur. Nostalji severler için bence tam öneriyorum. Ee, önceden oluşturduğum dünyalar vardı arkadaşlar. Bunlar e, test için yapılmış dünyalardı. Evet, bir tuşu eğer seçmezseniz, mesela bunun tuşları kapalı, hiçbir şekilde tıklamıyorum. Burada no yazısını yaptım burada mesela. Arka planı gördüğünüz gibi benim karikatürüm var. Ee, buradan hemen biz ne yapalım abi? Biz buradan ne yapalım biliyor musunuz? Mesela e, adı ne olsun dünyanın? İsim. Evet, isim isimsizdir yani. Ee, tamam, şimdi dünyamızı oluşturduk. <laughs> Biraz e, saçma konuşmaya başladım, özür dilerim ama. Evet, gördüğünüz gibi işte benim texture pack'im, envanter, burada gördüğünüz gibi item, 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 tada diye böyle sürpriz yaptım. Şurada crafting yazıyor, burada building yazıyor. Bunu ben yazdım, kendim yaptım. Envanteri görüyorsunuz şuradaki, bakın dikkatlice bakarsanız böyle, hatta oynatıyorum bakın. Alta bakın, envantere bakın. Burada işaretlemeler yaptım. Mesela şuraya kılıç konacak, şuraya tahta kazma konacak, şuraya da balta konacak diye. Ee, başka ne değişiklik var? Evet, çimenleri biraz böyle yaptım. Ee, çok doğal durmuyor ama yani şu çimen örtüsü yaptım normalde bunları. Ee, çok doğal durmuyor ama yine de güzel gözüküyor. Evet, madenleri bu şekilde böyle işaretlerim kolay bulunsun diye. E, coinler değişmedi arkadaşlar. Odunları değiştirdim. Ee, yine aynı şekilde huş ağacında da olduğu gibi odunlar değişti. Göstereceğim birazdan size odunları. Kıralım. Bakın gördüğünüz gibi odunların böyle çizgilerini değiştirdim. Birazdan crafting table'ı göstereceğim size. Biraz kıralım. Kıralım. Çok güzel. Şimdi bunları alıyoruz. Bakın odunlar da biraz garip geldi size değil mi? Bakın tahtalar da yine bu şekilde. Tahtalar alıyoruz. Tahtalar çok böyle e, hani Minecraft çakma oyunlarında genelde bu tahtalar kullanılıyor. Bu tarz. Evet, crafting table'da bu şekilde. Birazdan size olayını anlatacağım. Bu crafting table'ı neden değiştirdiğimi. Şuraya koyalım. E, crafting table koyuyoruz. Arkadaşlar, crafting table'ın üzerinde şöyle bir panel var. Peki bu panel ne biliyor musunuz? Aslında şuradaki panel arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte burada ızgaralar var. Buradan üretiyorsunuz. Buradan çıkıyor işte. Burada gördüğünüz gibi onlara benzettim. Şimdi birazdan e, aletleri de yapmaya başlayacağız. Önce bir e, kazma yapalım diyorum. Evet, kazmayı da bu <laughs> şekilde yaptım.
E, kazmayı yine bakın gördüğünüz gibi kazmayı buraya koyacağım. Gördüğünüz gibi kazma buraya konulmalı. Sonra başka ne yapabiliriz? Başka bir de şey yapalım. Balta yapalım. Baltayı da bu şekilde yaptım. Hani tahta genelde böyle güçsüz bir şey olduğu için böyle kırık mırık bir şeyler öyle yaptım. Ee, bir de kılıç yapalım. Kılıç da bu şekilde küçük çubuk gibi. Ee, gerek yok herhalde. Ee, kıralım. Evet. E, başka ne gösterebilirim? Başka? Aa, orada kar biyomu var. Ee, bir bakalım şöyle üstten. Güzel bir dünyada oluştuk bu arada. Bunu kullanacağım. Texture pack tanıtımı için hem kullanıyorum. Hem de burada survival yapmaya başlar mıyım bilmiyorum ama bence başlanır. Evet. E, eskiden çocukken çok korktuğum bir Minecraft müziğiydi abi bu. Şu an çalan müzik. Küçükken çok korkuyordum bu müzikten. Korkunç geliyordu bana. Çünkü insanlar bu müziğin... Bakın. Bu çünkü insanlar bu müziği alıp lanetli versiyonlarını internete yayınlıyorlar da ben çok korkuyorum. Bu müziğin lanetli versiyonu var bir de, ondan korkuyordum o yüzden. Eskiden bu müzikten çok korkardım ama şimdi sevmeye başladım <laughs> nedense. Tavuklar aynı. Evet, orada iskelet veya zombi öldü. Ee, mağaralardan uzak durmaya çalışacağım. Mağara mı burası? Yok. Burada ol- olmaz. Şurada gördüğünüz gibi madenler işaretli. Müziği hala çok seviyorum ben. Ama eskiden çok korkuyordum. Hiç sevmiyordum. Neyse şimdi sevmeye başladım. Söylemeyi çok istiyorum ya. Ama eskiden neden bu müzikten korkardım? E, anlattığım gibi işte internette insanlar bunun lanetli versiyonunu yapmışlardı ama aşırı korkunçtu. Baya böyle ses böyle <laughs> gibi şey geliyor, böyle baya kalın geliyor. Çok korkunç bir müzikti. Bir daha dinlemeyeceğim yani. Yani müziğin en sevdiğim tarafı da bu kısım, bu parçası. Çok güzel. Ha, bu arada yatağı göstereceğim size. Heh, hazır iki tane aldım. Teşekkürler. Şu inek, aman o koyunların biraz o kalın sesleri. Nedense Recep İvedik'e benzettim bir anda. O işi. Ee, şu koyundan da bir tane daha alalım. Dın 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 Şu koyundan da bir tane aldık. Ee, nerede? Lan. Koyun kayboldu şu an. Heh. Senden de aldım. E, tamam üç tane. Tamam. Müzik yeter. Kapatalım. Şimdi e, size yatağı gösterecektim değil mi? Aynen. Yatağı göstereyim size. Şunları bir tahtaya dönüştürelim ama. Daha iyi olacaktır. kırk dört tane yeterli. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Ve işte karşınızda Creeper'lı yatak abi. Bakalım nasıl görünüyor. Ben de ilk defa. Oo, güzel görünüyor bazen. Çok şık olmuş. Creeper deseni o kadar iyi çizemedim. Ee, şimdi yastık duruyor burada. Creeper desen eklenmişti. Sonra bu tahta ayaklarını demir yap, metal yaptım. Ee, sonra başka yok herhalde. Başka değişiklik yok diye biliyorum. Buraya sığınırım ya herhalde. Abi bak. Odundan ev yapmayacağım, tamam mı? Ben size diyeyim. Minecraft'taki en güzel ev toprak evdir abi. Çünkü yani küçüklükten beri toprak ev yapmışımdır ha. Abi bakın inek. İnekten göstermem gereken bir şey var. İnekler değişti. Ee, inekler göstereyim size. İnekleri değiştirdim. Bakın şu şekilde. Çok güzel olmadı ama yani sarhoş inek gibi bir şey oldu. Sarhoşa benziyorlar daha çok. Ya bakın gördüğünüz gibi boynuzlarını değiştirdim. İşte vücudu, ayakları aynı kaldı. Ama sarhoş gibi görünüyorlar gözlerine bakarsanız. Sarhoş abi ya. Heh, taş. Şimdi birazdan e, fırın da yaparım. Fırın da gerçekten bu arada güzel gözüküyor. Hemen yedi sekiz, tamam yeterli. E, şimdi e, şimdi fırın yapalım. Bakın gördüğünüz gibi fırın da çok şık duruyor bence. E, fırını da hemen şöyle yanına koyalım. Umarım doğru koymuşumdur. Evet, doğru koydum, bu şekilde güzel gözünüyor, gözüküyor. Ee, şöyle mi koysam, yok. Öyle olmuyor. Bu arada ben kontrollerden abi e, eğilmeyi ben C T R L yapacağım. Çünkü e, ben genelde oyunlarda left kontrol kullanıyorum. Left C T R L kullanıyorum. Fırın nasıl olsun? Şöyle, ay, yatak da burada. Şimdi dünyanın en küçük evini yapmaya çalışıyorum da çünkü o yüzden.
Biraz daha toprak gerekiyor. Ee, bir de ne olsun abi? Kürek yapalım. Toprak ka- kazması için. Tüpreyi de ama tüprek ne? <laughs> E, küreği de bu şekilde kestim. Küreye tüprek dediğim için çok utandım şu an. Tamam. Bu şekilde. Buradan keselim mi acaba? Kes, keser miyiz şuradan? Zombiler zıplayabiliyor değil mi? Aynen zıplayabiliyorlar. Ee, o zaman duvar yapmam gerekiyor iki blokluk. Bir karakter yani bir karakter boyutunda aynen. Şu şekilde şöyle. Aa, dünyanın en küçük evi olmadı ama. <laughs> Ben dünyanın en büyük evi oldu hatta. Ben de bir tane toprak. Akşam oluyor. Ee, şöyle yapmam gerekmiyor mu? Ee, toprak kazmam gerekiyor. Zombiler gelmeden. Şu an texture pack tanıtımı için bu videoyu açtım ama yani bildiğin survival oynuyorum şu an. on tane yeter. dört, üç, iki. Birazdan da uyurum. Zombiler gelmeye başlarsa direkt yatağa dalarım. Ama iyice bir hayvanların gitmesi gerekmiyor mu yani zombilerin iyice gelmesi için? Akşamlar hayvanları gidiyor çünkü bayağı yani. Evet bu şekilde on dört tane yeterli. Bu şekilde tamam. Bir de kapı yapalım, kapı. Kapıda çok bir değişiklik yaptım mı hatırlamıyorum ya. Ama demir kapıyı biraz değiştirdim. Tamam. Şimdi. Niye uyuyam- uyuyamıyorum? Şöyle mi? Heh tamam. Abi ilk defa Creeper yatağında uyudum şu an. Tamam. Güzel oldu. Tamam, herhalde Creeper'larda, evet Creeper'lar ortada şu an. Ee, benim ev, eve kaçmam gerekiyor. He bu arada e, ben bir şey yapmam gerekmiyor mu yani? Tüm taşlarımı harcadım değil mi? Aynen. Yani o zaman o iki tane Creeper var.
Yok ya, Creeper'larla arkadaş <laughs> oluruz, boşver. Dalacağım. Aa, pardon, ölürsem şimdi tövbe estağfurullah sıkıntı olur diye ben bir sandık yapayım. Oraya da stoklayayım. Ay bakın gördüğünüz gibi sandıkları da böyle kilit yaptım. Gördüğünüz gibi nereye koyalım sandığı? Sandık ee... Sandık nereye koyulur abi? Bu küçücük ev, bir evde sandık e, fırını kapatıyor böyle. Fırının görünmesini istiyorum ben. Şu yok, böyle değil. Böyle. Buradan yok, yüzü böyle gözük. Bir dakika. İki dakika bir işim var. O yüzden uzun sürebilir. Ha, sandık o tarafa doğru bakıyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle sandık kilitliymiş gibi sanki. Ee, başka bir şey diyeceğim yok herhalde. Ama sandık böyle oluyor sürekli nedense. Allah Allah. Neyse. O zaman dur. O zaman fırını kaldıralım. Hepten şey yapmışız biz. Ee, hepten yanlış kurmuşuz evi. Sandık buradaysa yatak burada olmamalı. Crafting table buraya ters koydum ya. Abi, her şeyin böyle düzgün olmasını istemişimdir Minecraft'ta, biliyor musun? Heh, yine ters oldu. Senin başın çaren yok mu abi ya? Neyse boş ver, tamam. Her şeyde düzenli ol- olacak diye bir şart yok. Kapı, e, fırın, fırın burada olur abi. E, yatağı da yapıştırırsın artık şuraya. Tamam. Tamam. Şimdi eşyalarımı koyayım. Şimdi ölürsem emekler gider diye. Tamam, creeper'lar. Ben geliyorum. Creeper yok. Ee, Creeper umarım görürüm ya. Ee, yani Creeper yok abi. Creeper'lar sabah olmuyor mu? Bu arada kömür toplamam da lazım benim şu an. Şu an atlar mıyım? Tamam, şunu kazmam gerekiyor da ama ya bir tam abi ben bir video kesebilir miyim? Tamam, artık kömür kazabilirim. Taşı unuttum. Aman taş demişim. Ee, kazmayı unuttuğum için.
Kazma da yani ne bileyim sekiz bit gibi gözüküyor. sekiz bit oyunundan alınmış gibi. Tam olarak yani şöyle. Ee, taş ne, ne yap? Ha, evet taş set yapabilirim. Ya zırh zırh giyen bir zombi görürsem ama şey zırh istiyorum ben yani. Böyle zincir zırh istiyorum. Öyle bir zombi görürsem inşallah. Ama şimdi zombiye vuracağım için o zırh, zırhın canı da gidecek. Ee, sıkıntı oluyor o zaman. Yani kömür bulamıyorum daha fazla nedense. Şöyle kazsak. Allah Allah. Kömür bitirdim herhalde iki tane toplayınca. Başka nerede kömür olur ki abi? Şu iç, dağların içlerinde çok oluyor. Ee, bir de burada oluyor aynen. Bunun gibi aslında. Kas abi kömürü kas. Şu an kaç tane kömür yeter bana? on tane toplamam gerekiyor herhalde diye düşünüyorum. Yok, daha fazla kömür bulamadım. beş tane toplayabildim abi an anca. Neyse beş tane de yeter zaten. Kömür o kadar kolay kolay biten bir şey değil. Ee, abi benim ektiğim fidanlar hala orada duruyor. Başka ee, ne yapabilirim dünyamda? Ya bu şekilde arkadaşlar kısaca. Texture pack'im bu şekilde. Daha fazlası da var. Onları da şimdi ekranlarınızda fotoğraflarla paylaşıp e, videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Şunları da koyalım. O sırada şu e, camı da pişirelim abi. İki tane camımız olsun bari. E, cam piştikten sonra ekranlarınıza e, şu an göstermediğim görüntüleri size göstereceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Sonra pişsin bir tane daha. Hatta şöyle koyalım. E, nerede olur abi cam? Şöyle olur. Hani buradan bakacağım. Sonra burada olur. Pişti herhalde. Aynen. Şunları da koyalım. Bitiyor. Koyalım. Tam yeterli herhalde. Dur şöyle olması gerekmiyor mu? Aynen. Ama abi bir dakika kafam karıştı. Neyse ben onu hallederim. Şimdi ekranlarınıza e, göstermediğim görsellere getiriyorum.